20 yıldır bu sektördeyiz. Bu sektöre girmemizin nedeni zaten deprem bölgelerinde çelik binaların hasar görmediğini, zaten bunların statik raporlarının işte depreme dayanıklılarının bilincinde olduğumuz için, biz bu sektörde olduğumuz için bu işe girmeye karar verdik. Yaptığımız evlerin de hiçbirinde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Zaten dediğim gibi bunun statik raporlarıdır, deprem yönetmeliğine uygun yapıldığını bilincinde olduğumuz için biz bu işe girmeye karar verdik. Yaklaşık bir senedir de deprem bölgelerinde köy evleri imalatlarını fabrikamızda yapmaktayız. Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. Deprem bölgelerinde köy evleri yapıyoruz. Türkiye'nin diğer şehirlerinde de prefabrik evler ve ağır çelik evler yapmaktayız. İmalatlarını biz fabrikamızda yapıyoruz. Kendi bünyemizdeki ustaları şantiye sahasına gönderiyoruz. Kurulumlarını yapıyoruz. Anahtar teslimine kadar hepsini hizmet veriyoruz hepsinde.
Şöyle, betonarmeye alışkın olduğu için insanlar 100 metrekare evi yaklaşık 6-7 aydan önce teslim alamıyorlar. Biz burada fabrikada ürettiğimiz çelikleri 25 günde içine girip oturabileceğiniz şekilde teslim ediyoruz. Yani bunun avantajı hem zamandan hem fiyat olarak çok daha avantajlı. 25 gün içerisinde ev yaptırmak başka bir şeyde mümkün değil. Ama prefabrikte ve çelikte bu şekilde mümkün. Siz nasıl bir ev hayal ediyorsanız biz onu aynı şekilde 25 gün içerisinde size teslim ediyoruz. Maliyeti şöyle, 100 metrekare bir evi betonarme yaparsanız 3 milyon civarında tutarken biz 1 milyona size bu evi teslim edebiliyoruz. Apartman olduğu zaman ağır çelik olması lazım. Hafif çelikte maksimum 3 katlıya kadar yapabiliyoruz. 3 katlı evlerde de 45 gün süreyle teslim ediyoruz. Daha öncesinde çeliği tanıtmaya çalıştığımızda insanlar çok fazla güvenmiyordu. Çünkü bilmediği bir alandı. Ama depremden sonra onlar da gördüler ki çeliğin daha fazla sağlam olduğunu ve daha kısa sürede kurulduğunu. Şu anda çeliğe de insanlar yavaş yavaş alıştı diyebilirim.
Depremle beraber köy evlerine, hafif çelik yapıya karşı çok ciddi anlamda bir rağbet oluştu. Bu sebeple bizler de sektörde daha hızlı bir şekilde hareket etmeye başladık. Betonarme binalardan bu yapıların birkaç tane farkı var. Bunlardan en büyüğü bunların vidalı sistem oluşudur. Vidalı sistem dediğimiz esnemeye esnediği için depreme çok daha dayanıklıdır. Çeliğin ömrü sınırsızdır. Dolayısıyla betonarme yapılardan çok daha uzun ömürlüdür. Ses izolasyonu ve ısı izolasyonu anlamında da tüm taleplere fazlasıyla cevap vermektedir. Daha sağlıklıdır, daha ucuzdur.